Evet, benim güzel izleyicilerim. Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Bugün günlerden pazartesi. Şu an saat akşam 9 canlar. Biliyorsunuz bugün annem bizdeydi. Annemle yedik, içtik. Onu yolcu ettim. Evlerin barkların işlerini tekrardan bir gördüm. Ondan sonra arkadaşlar Volkan geldi, acıktım dedi. Ben de ona şöyle dolaptan içli köfte çıkardım. Yumurta dedi pişir de dedi, şey yapalım dedi, yiyelim dedi, dürünelim dedi. Bir de ekmek suladıydım arkadaşlar. Yufka ekmeğe yumurta dürünecek. Daha doğrusu Volkan'dan Ayhan Azat dürünecek. Benim canım istemiyor. Çünkü annemle burada erişteli çorba içtiydik. Allah'ım bir içtik, bir içtik. Vallahi ikişer kase içtik. Kulüp ne ekmeğin. Kıtlıktan mı çıktınız diye. Ben o çorbayı yalnız sevmem arkadaşlar. Onda annem de geldi, ikimiz beraber içtik. Kalanını da şeye koydum. Neydi onun adı? Cam kavanoza koydum, annem götürdü gitti. Burada kaldım içilmez. Melisa der mi acıktım diye, Volkan der mi acıktım, Ayhan der mi acıktım. Aman diyeyim bana lahana getirme, aman diyeyim bana erişteli çorba getirme. Ne pişireyim ya dedim. Fasulyeyi ısıtayım mı? Yok. Şunu yapayım mı? Yok. Bunu yapayım mı? Yok. O zaman kalkayım gideyim de dedim. Vallahi gölgem de üstüne düşüyor akşam olduğundan. Kalkayım gideyim mutfakta dolapta ne bulursam onu pişireceğim. Mecbur yiyeceğiniz dedim. Şöyle 3-4 yumurta kırıyorum arkadaşlar. Onu da dolaptan içli köfte çıkardım canlarım. Şöyle çalkalaya çalkalaya döküyorum. Heh. Güzelce pişireyim. Bir de çay koydum. Şimdi yanına çekirdek koyarım, tepsi koyarım. Ondan sonra da <laughs> çekirdek koyarım. Her zamanki akşamki aktivitemiz. Bir daha kırsam mı ki yumurta? Benimkiler vallahi yumurtayı pek seviyor arkadaşlar. Kimileri diyor ki nasıl da diyor patatesciymişsiniz diyor. Nasıl da diyor otçuymuşsunuz, çöpçüymüşsünüz diyor. Vallahi arkadaşlar. Biz otçuyuz, çöpçüyüz, patatesçiyiz kabul ediyorum. Seviyor, yiyor, ne yapalım? Siz sevmezseniz yemezsiniz. Tercih meselesi bu. Şöyle yumurtamı pişirdim. Ondan sonracığıma çayımı alayım canlar. Bunu bir içeriye götüreyim gideyim sobanın üstüne. Ben ekmek ne yemem arkadaşlar bu saatte. Onlar yiyene kadar ben de yatsı namazımı kılayım canlar. Bir abdest aldım. Şunu şöyle bir karıştırsam şey değil mi? Dağılır mı ki? Dur bakayım. Melisam geldi bu arada. Ablası gildeydi. Dünden belli. Yo, evvelsi gün gittiydi. Bugün okullar tatil biliyorsunuz. Ben bu videoyu sabahleyin paylaşacağım arkadaşlar. Yarın yani salı günü.
Yarın Allah izin verirse annemin hastaneye gideceğim. Annemin yanında annemi götüreceğim. Melisa, <clears throat> bardaklarımızı neye hazırla kızım? Şu ocağın altını söndür hele. Şunu yumurtanı.
Hangi şu?
Keşke büyük de yapsaydım ya. Bu da küçük dar oldu. Neyse az daha kızarsın bu. Evet arkadaşlar, ben içeriye geçtim canlar. Mutfağa bir daha gitmeyeyim diye şöyle meyvemizi de yıkadım geldim. İçli köfteyi bitirdiler bile, görüyorsunuz. Melisa da tabağına koydu gitti odasında yiyecek mi? Şöyle yeşillik koydum, tepsi koydum, yoğurt koydum, sos koydum. Yumurtamızı da pişirdim. Şöyle bir de yuka ekmek açtım. Bu bir bütün yuka ekmek. Şöyle Volkan'a bir dürüm dürüm. Geçen ay ne diyordu Volkan? Ne dürümüydü?
Zurna.
Zurna dürüm. Volkan'a bir zurna dürüm yapayım. Gel Ayhan Azat. Gel paşam gel. Bak yo diyor, görüyor musun? Daha önce acıktım diyordu.
Kim dedi?
Sen?
Demedim ki.
Yarım acıktım diyen kimidi?
Ben dedim.
Sen de değil. Ha Melisa'ydı. O da diyor ki ben diyor demedim diyor. Heh.
Tuzu neyi nasıl, iyi mi?
Şey koyacaktım bak hele unuttum. Attım attım tuz. Sen şu kamerayı tutabilir misin?
Tabii.
Getir getir getir. Ha. Şundan da koy mu? Başlat. Başlattın mı? Şundan da koy mu Volkan?
O ne?
Tere.
Koy. Doldur ya, ne varsa içine hep doldur ya. Anca doyurur. Geber yatlık o.
Saat kaç olmuş? Vallahi saat 10'a gelmiş anam.
<laughs> Turşu yok muydu?
Vardı, koymadım.
He, olsun bakalım. Adam yeşil biber neye getirirdi yanına?
Aman vallahi Volkan getirmedim. Ama bu nasıl dürüm oldu?
İyi dur şöyle de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi başlarsam sabah.
Bu yağ baba dürümü oldu vallahi.
Şimdi başlarsam sabaha kadar anca yerim herhalde.
Yok ya. Ekmekte ne var? Millet 5-6 ekmek yiyor. <laughs> Oturmadı.
5-6 ekmek mi yiyor?
Ne ya? Heh. Alın size zurna dürüm. Yumurtalar da döküldü sofranın üstüne.
Dökülsün.
Bir Volkan. Şunu da Ayhan'a dürüyüm de zorundan yedireyim arkadaşlar. Volkan da bunu yesin. Al Volkan. Çayımızı getireyim ben de.
Sen burada ya.
Hı. Şöyle çaylarımızı da katayım canlar. Her zaman 8.30'da koyuyordum çayı. Bu kez geç kaldık. Demli mi kattım çayda, ne yaptım? Buyurun gelin sevgili takipçilerim. Saat 10 oldu. Siz de çaylarınızı falan içtiniz mi? Çaylarınızı, kahvelerinizi. Gerçi ben kahve sevmiyorum.
Çay favorim. Neyse arkadaşlar. Volkan karnını doyursun. Ben de şuradan iki tepsi alayım. İçli köfteyi de yersem tavan yapar benim kolesterol, en iyisi yememek. İnşallah ilerleyen saatlerde videomuza devam ederiz.
Geliyorum abi. Bir sorgulayayım da. Takma dişin var mı teyze ağzında?
Her lavaboda var.
Sen buraya baksın. Geldi midem ağrıyor diyor.
He.
Ekmek niye yiyemiyorum diyor.
Allah herkese şifa versin inşallah.
Amin cümlemiz.
Ama hastane işi zor vallahi.
Zor da haydi bir de buraya olmasa ne öğretecek kızım.
Öyle öyle, Allah hiç kimseyi burasız koymasın.
He.
Buralara da düşürmesin.
He, aynen öyle.
Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim. Anam annem de nadir gardırobundaki çamaşırları hep mi buraya getirmiş mübarek.
Düz arıyor. <laughs> Ne öğretecek kız ya çamaşırlarla?
Vallahi bak hele. Ne kadar çamaşır getirmiş. Arkadaşlar sabahleyin kalktım ben.
Düz arıyor. Zekiyim
Akşam geç yattım. Sabah da erken kalktım. Vallahi gözüm kavam şişti iyice. Zaten şu yanağım da şiş. Şu perşembe günü gelse de ben de gitsem doktora. Allah buralara kimseyi düşürmesin. Sabahtan belli patladım vallahi. Saat geldiğimiz 7 miydi, 7.30 muydu neydi arkadaşlar? Şu an saat 11 oldu herhalde. İyi.
11.
11 mi?
Ha.
Hı.
11 oldu arkadaşlar.
Zor zor.
Annemi üstünü başını giydirdim. Ameliyat elbisesini falan giydirdim. Annem de bir korkuyor ki sormayın.
Zor zor. Hepsi zor kızım.
Annem diyor ki haydi diyor ölürsem diyor. Haydi diyor bir şey olursa diyor.
Ölürsek ne yapalım, o da Allah'ın emri.
Vallahi o da takdiri ilahi ölürsek.
He. Gördünüz.
Allah'tan gel, topraktan geldik, toprağa gideceğiz.
Ha.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi korksak da
Hayırdır ya. Bir yerinde ayırttırmadılar mı?
şey etsek de
Ha.
gideceğiz.
İyi. İyi o zaman öyle sana.
Annemi ameliyata aldılar daha yeni arkadaşlar.
Çekti.
Ben hastaneye geldim bir hoş oluyorum vallahi.
Ayıkamadı. Azıcık yerinde ayıktıracaklar o zaman.
Ama sabahleyin gelirken şey yuttum, hap yuttum. Böyle iç bulantısı hapı. Takipçilerimden birisi önermişti. Ayşegül şu hapı alırsan bulanman diye. Gerçekten de yuttum. Hiç bulantım falan yok. Ama hastanenin böyle kokusu olsun, şey olsun, insanı daraltıyor, bunaltıyor ya.
Bir görseniz arkadaşlar sanki herkes hastanede, herkes bir araba var, bir insan var nasıl? Biz şimdi evlerin içindeyiz ki hastanede kimseler yok zannediyor.
Evde görmüyor kimse.
Öyle valla. Evde kimse hastanede yok zannediyor. Hastanede de dışarıda kimse yok zannediyor.
He.
Bakın arkadaşlar 3 tane yelek getirmiş annem.
Allah!
Valla.
Yatıcı dersin ki giyinsen koşarsan yavrum.
Tam 3 tane yelek getirmiş. Şunu üstünde giydiydi.
Ama ben sırtıma ne giydim sabahın ondan geldim ha soyundum. Götürdü soyundu geri getirdi.
Bir de şal.
Ama onu bilemiyor Elza, onu yatacak mı bilir.
He o yatacağım zannetti.
Yok yatırmaz ki de onu getirirler, doktorlar da geldi mi bakacak, ilaç yazacak, savuşturacak.
He. Vallahi doktorlarımız falan da iyi yolda gelirken telefon açtılar arkadaşlar. Firdevs Hanım geliyor musunuz diye. Biz otobüsünden geldik ya bayağı uzun sürdü. Yolcu al, yolcu indir, yolcu bindir diye hesabı.
Biz de arabayla geldik de bizim kız geç çıktı evden. Evden geç çıktı, uçun dedesine telefon açmış doktorlar.
Burada da bir teyze var arkadaşlar da o da gözünden ameliyat oldu. Daha yeni geldi o da. Aman. Göz Allah'ın çırası. Göz olmadı mı vallahi bir şey olmaz. Adamın dünyası kararıyor. Annem de 2 defa oldu teyze. Gözünden ameliyat.
Ben bundan ikinci oluyorum.
He, annem de 2 defa oldu.
Hı.
Bu da işte sivilini aldırıyor gözündeki.
Doğru.
Bu da benim montum.
Bir ay oldu benim öteki gözümden ameliyat olalı.
Bu da anamın şalı. Daha doğrusu ebemin şalı bu ta. Ayşe ebemin.
Saklıyor hesap.
He kız.
Anası diyor mi saklanıyor.
Öyle öyle. Ana gibi yar olmaz, vatan gibi diyar olmaz. Çoraplarını neydi buraya çıkarmış.
Ay. Yine yama yaptılar ölme.
Çocukların yanında da Volkan var arkadaşlar.
Şimdi kişiye bakıyor.
Benim geldiğimde onlar hep yatıyordu da. Volkan gerçi kalktı da beni savuşturdu. Korkarsan dedi savuşturayım dedi. Ben de korkmam dedim. Hava böyle yeni yeni aydınlıyordu. Kalktım geldim. Tam yola çıktım. Otobüs geliyormuş arkadaşlar. Otobüse bindim artık, içine baktım. Annem içinde zannettim otobüsün. Onda içinde yokmuş. Ben yalnız gelsem buradan uğrayayım. Aksaray'da karşılaşsak desem. Artık otobüsü aldım, annemgile gittim. Koşarak annemi çağırdım. Annem de tavuklara yem veriyormuş. Dur diyor, tavuklara yem vereyim de diyor, geliyorum diyor. Otobüsçü bekler mi senin yemin gittim, <laughs> hadi gidelim dedim.
He canım beklemez otobüs.
<laughs> Vallahi. Bir de işçiler vardı ya.
Otobüs. He.
Ondan beklemiyorlar işte.
Beklemez.
Artık geldik arkadaşlar. Vallahi bizim bu Aksaray var ya, bizim köyden de soğuğmuş. Buz gibi. Bir esiyor ki nasıl?
Babaca esti.
He. <clears throat> Daha kahvaltını yapmadık arkadaşlar. Bir de acıktım. Bakalım bir işimiz kısa sürerse hiçbir şey yemeden köye giderim. Köyde güzel bir kahvaltı yaparım. Zaten ben buralarda yediğimle içime ilmez.
Biz de
Allah'ım aşağıda nasıl birikmişler, çorba alıyorlar.
biz
Ben o şeyle bardağla çorbayı hiç içmem.
de yemedik.
İnsanın içi bulanır. Annem diyor <laughs> bardağla mı diyor iç. Bardağla mı içiliyor diyorum çorba diyorum da ömür hayatımda arkadaşlar hastaneye gelirim giderim. Bir kase daha olsun içmedim. Yani içmem de.
Doğru.
Sevmiyorum çünkü buralarda içmeyi, yemeyi. Bir de bardakta veriyorlar ya insanın ne bileyim ben ya.
Ne bileyim. Ben bazı içiyorum.
Annem diyor ki neyle verecekler ya diyor, tasına mı verecekler diyor. Bir de kaseyle verseler kaşığıyla içen de bardağına içmem ben.
Hep bardak ama birine tas edecek.
Plastik şeyler var ya kaseler.
He.
Bardak alana kadar kaseler daha iyi. Ama gerçi o zaman da şey vermiyorlar. Kaşık. Bardağını içiyorlar yazar. Giderken bir simit neyi alırım arkadaşlar. Bakalım bir duruma göre değerlendiririz. Annem de gitti. Bayağı senin gitmen bir saat oldu he.
Saati de geçti.
Bir saat falan anca olmuştur. Herhalde annem bir saat sonra falan anca gelir canlar.
Ben eti 1,5 saat dur.
1,5 saat mi?
Et ya benimki katırak kolay oluyormuş da et zor oluyormuş.
Ha. İşte herkesin türlü çeşit hastalığı var arkadaşlar. Vallahi.
Aynen öyle.
Malın yalan, mülkün yalan, her şey yalan. Sağlığım olmadı mı gerçekten her şey yalan. Mezarlığa gittiğimde bir yazı okuduydum. Mal da yalan, mülk de yalan, gel biraz da sen oyalan diyor.
Hı.
Gerçekten her şey boş vallahi, her şey yalan. Şimdi ölsek gözümüzü kapattık mı her şey dünyada kalıyor.
Aynen öyle. Gözün yumuldu mu hiçbir şey yok.
Öyle öyle.
Ay yumdular işte bezine. Sonumuz o.
Sen kontrolü yine gelin herhalde yarın bir gün.
Ben yarın geleceğim.
He.
Ondan sonra bir sargıyı açacaklar. Bakacak geri savuşturup daha iki daha geleceğim.
Anneminkini ben özelde yaptırdıydım. Gözünü şeyde. Neydi o hastanenin adı?
Bir bana mı?
He he orada.
Önce özeller bakalım nasıl olacak ona.
Aynen.
Devlette de sıra yok arkadaşlar. Vallahi devlette sıra bulamıyorum. Hangi bölümü ararsan bulamıyorum. Ben de doktora rica ettim. Gerçi kendisi söyledi. Gel sana bir sıra alayım diye. Ben de Perşembe günü Allah izin verirse dişe gideceğim. Kanal tedavisi yapacaklar. Allah'ım herkeslere sağlık, sıhhat versin canlar.
Amin.
Videomu ben burada sonlandırayım. İlerleyen saatlerde görüşürüz inşallah. Dışarısı da acayip bulandı. O insanın içini karartıyor. Hastanelerimizde de her şey var. Televizyonumuz var.
Ee,
Ondan sonra bakın arkadaşlar dolabımız var. Peçeteler ikişer ikişer. Battaniyelerimiz var şöyle. Kendine ait. Mesela bir odada iki tane yatak var. Birisi orada, birisi burada. Şöyle. Şu dolap, buzdolabı, televizyon. Herkesin kendine ait dolabı var. Görüyor musunuz? Mesela banyosu var, tuvaleti var, banyo yapma yeri var deyin hesabı. Şöyle canlar. Evet sevgili takipçilerim. Biz evimize geldik canlar. Aksaray'dan geldim mi benim kafam 1 milyon oluyor arkadaşlar. Ama bugün hiç içim falan bulanmadı arkadaşlar. Bulunmadı diyeceğim. Bulanmadı. Gayet de iyiydim. Bu sefer de ayaklarımın altı ağrıdı. Bugün oradan oraya koştur, oradan oraya koştur. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Annemle saat kaçtı çıktığımız? 2:30 muydu? 2:30 herhalde. Tam olarak bilmiyorum. Saate bakmadım arkadaşlar. Oradan çıktık. Annem ameliyattan çıktı. Biraz yatırdılar. Doktor da pek iyiymiş. Kadınıydı. Kadın doktor. Teyzeciğim diyor. Hiç yere falan bakma diyor. Başın döner diyor. İçin bulanır, gözünün önü bulanır diyor. Yere düşersin diyor. Biraz yattık orada. Annemi yatırdım. Öğlen yemeğine falan orada yedik. Ondan sonra Cem'e orada yattıktan sonra da çıkış işlemlerimizi verdi. Çıkış işlemlerini verdikten sonra ben direkt çarşıya gittim arkadaşlar. Evkur'da bazı işlerim vardı. Onda Evkur'daki işlerimi de hallettim. Orada da bayağı bir oyalandım. Postaneye falan gittim. Postaneden Evkur'a, Evkur'dan postaneye. Derken bayağı bir zaman geçti. Orada annemin gözünü falan bantladılar. Annemden tuta tuta getirdim artık arkadaşlar. Ama acayip soğuk. Bugün bir soğuk vardı, bir soğuk vardı. Vallahi ya bilmiyorum. Dün bu kadar yoğdu. Dün kar yağıyordu ama hava yumuşadı. Bugün hem esiyordu arkadaşlar. Sevinçli köyü geçtik. Bu tarafa doğru gelirken de kar başladıydı.
Annem eve götür beni dedi. Ben de evden uğrayacağım dedim. Doktor yere bakma diyor dedim. Aldım buraya getirdim. Hiç lafın ne dinlemedim vallahi. Gel dedim doğru eve gidiyor dedim. Ona kalsa eve gidecek. Neymiş efendim? Tavuk cücük varmış. Tavuğu zabana şiittik, yemledik. Cücükleri yemledik. Onu da annemi aldım buraya getirdim arkadaşlar. Akşam ezanımız şimdi okundu. Akşam yemeğimiz de yok. Volkan da çarşıya gitmiş. Saat herhalde gideli 1,5-2 saat olmuş. Beni aramış aramış. Benim telefon hiç çalmadı. Aradım diyor. Gerçekten de eve gelince şey etti. Bildirim geldi. Aradı. Artık ben onu tekrardan aradım. Ne yapıyorsun, ne oluyor diye. Çarşıdayım, kahvedeyim dedi. Biraz sonra gelirim dedi. Onda içeri odamızın sobası yanıyormuş. Açtım arkadaşlar. Vallahi biraz kendime geldim. Süt çıkarttım. Şöyle bir sütlü kahve yaptım kendime. Videomu burada sonlandırayım dedim. Aslında bugün video atmayacaktım arkadaşlar. Acayip yorgun hissediyorum kendimi. İçeri sobamızı da açtım. Annemi de yatırdım arkadaşlar. İçeride dinleniyor o da. Melisa'nın sobasının kovası değiştireceğim. Sobasının kovasını değiştireceğim. Bugün annem bizde kalacak. Melisa ile bu tarafta odada yatsın. Ama şeker atmamışsın. Şekersiz içiyorum. Ben de şekersiz ne çay içebiliyorum ne kahve içebiliyorum. Sobanın kovasını değiştireyim. Gerçi bizim karnımız tok. Annemin karnını doyurdum Aksaray'da. Kendi karnını da doyurdum. Evimize geldik. Canlar, çocuklar da yumurta falan pişirmişler. Ondan sonra melemen falan yapmışlar. Melisa ders çalışıyor. Ayhan Azat da içerideymiş. Koşarak bir geliyor yanıma. Anne ben seni özledim diye. Volkan da diyor ki sensiz diyor evin tadı tuzu yok diyor. Yani diyor ölü ev gibi diyor. Sessiz ne diyor. Çarşıya gittim biraz kar dağıtmak için diyor. O da çarşıya gitmiş canlar. Bugünümüzde Aksaray'da hastanede geçirdik. Allah'ım bütün hastalarımıza şifa versin inşallah. Oralara düşürmesin, orasız da koymasın gerçekten. Her şey boş. Melisa evlerimizi falan toplamış canlar. Bulaşığımızı makineye doldurmuş, evlerimizi toplamış. Ben zaten çamaşırımızı falan şeye attıydım. Tile attım, orada kuruyor. Bakalım biraz sonra bir melemen mi yaparım, başka bir şey mi yaparım bilmiyorum. Artık duruma göre değerlendiririz. Çocuklar ne istiyorsa onu yapayım canlar. Bugün sizler ne yaptınız? Gününüz nasıl geçti? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi? Kahve de iyi geldi vallahi. Bayağıdan beri içmiyordum kahveyi.
Gününüz nasıl geçti? İnşallah iyisinizdir. Vallahi sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin arkadaşlar. Yani insanın neresi ağrıyorsa canı orada. Biraz soğukta geldik ya, annemin şu üst gözünün kapağı şişmiş, kızarmış. Anne diyorum bak hele gözün kızarmış diyorum. Soğukta geldin ya diyorum. Biraz yat da dedim, dinlen dedim. Gerçekten de benim elim yüzüm dondu. Postanenin önünde bekledim arkadaşlar. Oranın öğlen arasına denk geldim. Oranın açılışı ise 12.30'muş. Allah'ım aman 12.30 diyorum. 1.30'muş. Orada bekledim yarım saat. Tabii şöyle 2-3 dakika önceden açsanız ne oluyor yani? İnsanlar tir tir titredi vallahi dışarıda. Videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Bugün pek bir şey çekemedim. Öyle Aksaray'daydım, hastanedeydim. Koştur koştur anca böyle çok olmasa da 15-20 dakika kadar çektim. Bugünlük de videomuz böyle olsun canlar. Ben de aşağı ineyim, şu sobamızın kovasını değiştireyim. Bakalım bir annemin yatağını neyi hazırlayayım. Bu tarafa alayım. Melisa'nın sobasını yakayım. Bugün de burada yatsın. Sabahleyin kahvaltısını yaptıktan sonra gider zaten. Durutamıyorum arkadaşlar vallahi. Herkesin sığındığı liman olur ya. Evden diyor başka yerde diyor rahat edemiyorum diyor. Herkesin bir sığındığı yer oluyor işte. Mesela biz kendimizden pay biçelim. Biz başka yere gitsek rahat edebiliyor muyuz? Etmiyoruz. Her ne kadar oğlun kızın evde olsa insan rahat edemiyor. Tavuklar bahane ediyor. Diyor tavuklar diyor acıktı diyor, susadı diyor. Ben bakayım geleyim tavuklara dedim. Mutfağımızda da UFO'yu yaktım ya yine de şu ağzımdan çıkan buhara bakın hele acayip soğuk. Aşağı ineyim. Çocuklar belki patatesin üstünü ne açmışlardır. Onun üstünü bir örteyim. Soğanın üstünü, patatesin üstünü, bal kabağı var 2-3 tane onun üstünü örteyim. Bugün acayip şekilde soğuk var vallahi. Aksaray'da dondum. Ben de kahvemi alayım. İçeri gideyim, içeride içeyim. Annem rahatsız olmasın diye mutfağımı da sonlandırmak istedim canlar. Bugün pek koktu ama. Sadece şu gözünün üstündeki şey sivil aldırdı, ameliyat oldu. Ölür müyüm ki, kalır mıyım ki? Acayip koktu. Aman öyle işte canlar.
Videomu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Hafiften hafiften alnımın çatı ağrıyor. Sinüzit var ya bende. Karşıdan gelen rüzgar alnıma değdi. Şey oldu mu, rüzgar oldu mu acayip şekilde sinüzitim şey diyor. Yarınki vlogumuzda inşallah görüşürüz canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Güzel güzel yorumlar yazmışsınız. Desteklerinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Allah'ım her birinizin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Allah'ım o güzel gönlünüze göre versin. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.